Ülkemiz ekonomisine yön veren çok değerli sanayicilerimiz ve ülke istihdamının tamamını yöneten çok kıymetli tüccarlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bilindiği üzere önümüzdeki ayın ikinci çarşambası, yani dokuz Kasım'da İstanbul Ticaret Odası'nın seçimleri var. Burada seksen bir tane komitenin yönetimi ve meclisi yöneten insanların seçimi yapılacak. İstanbul Fuar Merkezi'nde yapılacak olan, yani fuar için gittiğimiz dokuz, on ve on birinci salonlarda yapılacak olan seçimde ilgili komiteler seçilecek. Seçime kim katılıyor? altı yüz kırk bin üyesi olan Ticaret Odası'nda kayıtlı hepimiz. İlgili meslek grubumuz olan biz altmış yedinci Telekomünikasyon grubunda, e, komitedeyiz. Buradaki, e, adaylar da kendi listelerini hazırlayarak sandık başında oy alacaklar. Şimdi burada çok değerli bir, e, alan olarak görüyoruz İstanbul Ticaret Odası'nda. Çünkü mesleğimiz için, ülkemiz için, sanayimiz için üretilen istihdamın, üretilen ekonominin esnaf adına, üretim adına, ihracat adına yönlenmesini sağlayacağımız en yakın mecra İstanbul Ticaret Odası. Buradaki insanlar da tüccar. Yani hiçbir devlet memuru değil. Çalışan, e, profesyonel arkadaşlara hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bunun dışında görev almış olan arkadaşlara da görevi bırakıp gidenlere çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü İstanbul Ticaret Odası'nda görevi alan bir daha bırakmıyor. otuz yıldır aynı insanlar maalesef İstanbul ticaretini, yani Türkiye ekonomisinin en büyük ticaretini yönetmekteler. Burada çok büyük bir ekonomi var. İstanbul Ticaret Odası sadece üyelerinden beş yüz milyon T L yılda aidat topluyor. Ve edinilen karın binde beşiyle de aşağı yukarı bir milyar T L'lik bir ekonomiye daha sahip oluyor. Yani büyük bir bütçe var. Bu bütçeyi esnafımızın yönüne kullanılması adına esnafın orada görevli olması lazım. Bizler maalesef bu duyarlılığı çok fazla göstermiyoruz. Çok fazla göstermediğimiz için de geleneksel hale gelmiş hep aynı insanlar yine aday oluyor, yine seçiliyor. Şu andaki Ticaret Odası Başkanımız da işte aşağı yukarı yirmi beş otuz senedir Ticaret Odası'nda görevli olduğu gibi. Değerli arkadaşlarım, hiçbirimiz bir diğerimizden daha az bilgiye, beceriye sahip değiliz. Sadece mütevaziyiz. Ondan sonra da kesinlikle yaptığımız çok belirgin bir unsur var, eleştiriyoruz. Eleştirmek için öncelikle burada aday olmak lazım. Ya da aday olmuş insanların yetkinliğine bakıp onlara oy vermemiz gerekiyor. Oy nasıl veriliyor? Değerli arkadaşlar, son günlerde hepinize yetki belgesiyle ilgili maillerim gitti. Bu maillerde ekinde sunulmuş olan belge sizin vekaletiniz değil. Sadece oy kullanabilmeniz için İstanbul Ticaret Odası'ndan alınması gereken bir belge var.
Bu belgeyi almak için sizden bu ön dilekçeyi almak gerekiyor. Sonra İstanbul Ticaret Odası seçimlerinde, yani dokuz Kasım'da siz kendiniz gelip oradaki aday listelere oy vereceksiniz. Dolayısıyla sizin vermiş olduğunuz evraklar kesinlikle vekalet değil. Bize göndermemiş olmanız çok da önemli değil. Orada o gün o oy kullanım belgesini, yani şirketinizin faal olduğunu belirten belgeyi zaten edinebiliyorsunuz. Burada ben altını özellikle çizmek istediğim unsur, ticaret odamızın, bu kadar bütçeye sahip olan ticaret odamızın, esnafımızın, ticaret erbaplarımızın adına çalışmaları daha geniş yapabilmesi için bizlerden çok daha farklı projelerin oraya alınabilmesini sağlamak. Bakın, bu kadar bütçenin nereye harcandığıyla ilgili İstanbul Ticaret Odası'nın web sitesinde herhangi bir bölüm yok. Ben isterim ki bağışların nereye yapıldığını, yatırımların nereye yapıldığını, Türkiye dışındaki yapılan seyahatlerin, iş seyahatlerin kimler tarafından yönetildiğinin alenen hepimizin şirketinin verileri alenen ortada olduğu gibi, web sitelerimizde olduğu gibi İstanbul Ticaret Odası'nın da olmasını isterdim. Ve Türkiye'de bir değişim olacaksa elbette bu Türkiye Cumhuriyeti lehine olmalı. Elbette ki bu milletimizin lehine olmalı ve tüccarımızın menfaatine olmalı. Bizler ticaret erbapları olarak siyasetçi değiliz. Siyaset yapamayız. Ama siyasetin yönetildiği, siyasetin öne alındığı ne bir ticaret odası ne de bir iş insanının toplam ekonomiye bir faydası olmayacaktır. Muhakkak belli bir bölüme hizmet edecektir. Bunun bilinciyle ben yirmi beş yıldır tüccarlığın dışında danışmanlık yapıyorum. yirmi yıldır da S T K'lara hizmet etmekteyim. Dolayısıyla biz İstanbul Ticaret Odası'nın meclisinde görev almış gruplar olarak nasıl daha etkin çalışmalar yapılabilir? Bunları size aktarmaya çalışıyoruz. Sizden ricam lütfen İstanbul Ticaret Odası'nda çarşamba günü yapılacak. Ve çarşamba günü muhakkak oraya gelin, oy kullanın. Kime oy verecekseniz verin. Size bir örnek vereceğim. Telekomünikasyon Komitesi'nde yedi bin dört yüz tane üye firma var. Seçimlere iki yüz seksen kişi gelip bütün yedi bin dört yüz kişiyi yönetmiş oluyor. Siz gelmediğiniz takdirde neden bu teşvikler bu kadar kolay değil? Neden bu devletin vermiş olduğu hibeler bu kadar kolay edinilemiyor diye hayıflanmayacaksınız. Çok değerli arkadaşlar, sizleri İstanbul Ticaret Odası'nın seçimlerine bekliyoruz. İstanbul Ticaret Odası Telekomünikasyon Komitesi'nde de bizler adayız. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Saygı ve sevgilerimle.